Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün uzun zamandır yapmadığımız masa başı etkinliklerimizden birini yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, ama bu sefer babam yok. Çünkü
Bu sefer resim çizmek de yok, kağıt da yok, boya da yok. Ne yapıyoruz Elif?
arkadaşlar takı yapıyoruz ve bakın Elif Sinem takılar.
Özledin mi Elif?
Evet arkadaşlar, Antalya'dayken çok özlemiştim.
Evet, Elif tokaya böyle bir aksesuar yaptı.
Arkadaşlar bugün ben böyle bir şey yaptım babamla birlikte. Sonra buna yapacağız buralarına, böyle annem almış bana.
Bir dakika, dikkat çekici konuşma. Babamla birlikte dedi, annemle demedi. Sen bunu babanla mı yaptın?
Evet, bana bazen yardım etti.
Ama bu toka benim, bana sürpriz mi yaptınız?
Evet anne. Ama ben de kullanacağım çünkü ben de.
Çok güzel. Tamam, ben kendim alırım, senin olsun.
Arkadaşlar bir de şu kanalımızda bir videoya girip
En son videomuz olsun.
en çok izlenen, en çok beğeni atan yoruma bir tane bileklik yapacağız.
Göster bize.
Şimdi şuradan
Yaklaştır, bana ver anneciğim. Evet arkadaşlar, en son videomuz neymiş? Bayram vlog. Evet, büyük bayramlaşma diyor.
ver bakalım.
Videoyu durduralım önce Elif'ciğim. Yani en popüler yorumda kim var? Bayramınız kutlu olsun diyen Zeynep Erdal için ne yapıyoruz?
Bakalım şimdi fotoğrafına bakayım.
Fotoğrafı var mı?
Dur bekle, kanalına girebilirim.
Kim geldi? Elif kim geldi? Bak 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 bak. Bücür geldi yine.
Tamam anne.
Olmazsa olmazımız Bücür.
Anne ben buna tam.
Zeynep'e bileklik yapıyoruz değil mi şimdi?
Evet ama kahverengi bir bileklik olsun.
Tamam, kahverengi bir bileklik. Rengini Elif Sinem seçti. Ben de yapacağı, boncukları takacağı böyle bir esnek ipimiz var.
Arkadaşlar bakın anneme ne yapmıştım böyle Zehra yazan bir.
Bunu seçtim. Takayım mı hemen?
Evet.
Evet, Elif Sinem bana böyle bir bileklik yapmış arkadaşlar. Bakın. Zehra yazıyor. Yerim seni, elindeki imkanlarla yazmış. A harfini bulamamış. V'yi ters takmış ya. Ya ben seni yerim, al.
Anne.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar annem de ona yapacak. Arkadaşlar evet, ben de arkadaşlar bunu yapacağım.
Ha, ben Zeynep'e mi yapayım?
Ve mesela fotoğraf çekindiğimiz bir takipçiye bileklik yapacağım. Öyle bir şey olacak.
Evet, önce bakalım boncuklarımıza.
Böyle çok güzel bir boncuklar var.
Yaklaştıralım.
İlk takı setim abimden doğum günü hediyesi olarak gelmişti.
Evet, boncuklarımız bunlar. Bakalım neler var. Burada kolye uçları var. Onları göstermek istiyorum. Elif sen de kalanları al. Bakalım papatya şeklindeki çok güzelmiş Elif.
Anne bekle, ben bir makas getiriyorum.
Baksana şu Elsa'lı var. Bakalım. Böyle emojili var, kekli var. Şu biraz basite kaçmış ama şu çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Bakın. <gasps> Şu balık da çok tatlışmış. Bakalım başka ne var?
Böyle el salı var. Top şeklinde var. Hediye paketi.
Ay.
Elif'ciğim şu Barbie'ler küçük kardeşler için değil mi?
Arkadaşlar bakın charmlarıma.
Evet, Elif Sinem'in gümüş bilekliği Pandora'sı.
Çok güzel.
Bakalım burada ne var? Burada da aynı küçük kolye uçları.
Bunları nereye koydun?
Elif uzun iple kolye de yapalım. Dur bunları koyayım buraya tekrardan. Renkli boncuklarımız var. Zeynep'e ne renk yapayım? Elif ben rengarenk yapmak istiyorum.
Ya, istediğini yapamam. Bunlardan kullanmasını seviyorum. Bunlar benim özel parçamdı.
Özel parçan hangisi? Göster bize. Elini al göster.
Bunlar arkadaşlar.
Elif Sinem elini al göster diyorum ama.
Kendime bile kullanmıyorum artık.
Ben hepsini döktüm Elif'in özel parçalarını.
Arkadaşlar ben kendiminkini bile bununla yapmıyorum.
Aa, tavşan şeklinde.
Evet çok seviyorum o yüzden.
Şeker şeklinde.
Arkadaşlar
Rengarenk. Her renk var mı? Mor var, pembe var, sarı var.
ben bunu kullanma. Çünkü ben kendime yaptığımda bile kullanmıyorum bunu.
Ve Elif'in burada böyle bir tane pensesi var. Buna takılar yapıyor. Bunu da bu şekilde öyle yapmış. Ucuna metalleri bununla takmış. Evet Elif'ciğim. Ben Zeynep için boncuk yapacağım. Ellerimiz gözüksün değil mi?
Evet.
Kamerayı ayarlayalım. Şimdi Elif'le ellerimiz görünecek. Ben şimdi Zeynep'ciğim için şurada çok tatlı boncuklarımız var. Bir gösterebilir miyim Elif'ciğim?
Evet.
Şunlar ya, şunlar çok tatlı. Baksana şunlar Zeynep'in Z'si, bir tane de buradan koyalım ortasına. Boncukların hepsi birbirinden güzel. Hangisinden başlasam bilemedim. Şu pembeden başlayacağım.
Hangi?
Evet arkadaşlar, şu pembe boncuklardan başlayacağım. Zeynep senin için yapıyorum bunu.
Zeynep yorumlara yaz.
Instagram'dan ulaş bize.
Evet, neredeysen görüntülü alayım.
Şöyle pembe bir boncukla başladım. Pembenin yanına tabii ki ne yakışır? Mor renk yakışır.
Şey.
Nasıl oldu Elif? Çok mu büyük oldu?
Bence
Çok büyük oldu bu. Şurada bir kelebek buldum. Elif nasıl? Kelebek buldum burada.
arkadaşlar ben küçük takipçiler için bir şey yapmıştım. Bileklik ama nerede olduğunu şu an bilmiyorum.
Elif Sinem tokanın ucuna galiba şeffaf misina mı bağladın?
Evet.
Misinanın ucuna da ne yapacak? Göster arkadaşlara.
Bakın arkadaşlar.
Misinanın ucuna da boncuklar takacak şimdi.
Evet ama bunu hangi renk takacağım ilk önce bakmalıyım.
Zaten bu toka taşlı bir toka. Gösterelim.
Evet böyle. Sade olsun.
Daha sade bir şey yapacağız. Evet. Mavi olsun lütfen.
Rengi yeşil olsun.
Aa, bu maviymiş zaten.
Yeşil olsun. Bakın şunun rengine bayıldım.
Ben de rengarenk seviyorum annem ya. Kelebeği tam ortaya koydum şöyle.
Arkadaşlar veya ben bunu bu tokayı yapmayacağım.
Ne yapacaksın? Bileklik mi yapacaksın?
Evet arkadaşlara bileklik yap.
İki tane mor boncuk. Bir sağdan bir soldan.
Veya kolye yapayım ben bu sefer.
Bak. Gördün mü?
Ben kolye yapacağım.
Şimdi sıra geldi. Şuna geçiyorum.
Ben kendime kolye yapacağım.
Şu nasıl?
İyi. Bakayım.
Şu emojili.
Ay çok tatlı.
Ama bunun rengini sevmedim.
Mor var. Bak mor var.
Başka yapalım.
Al bak.
Mor varmış mor. Aa, boncuk da mor. O zaman bir pembe bir şey eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Pembe ne eklesek acaba? Şöyle bakın bakalım.
Tamam ben şimdi...
Şurada bir pembe var.
Anne bu bana büyük olur mu?
Arkadaşlara yaklaştır göster.
Bu bana büyük olur mu arkadaşlar?
Kolye mi yapacaksın annem?
Evet.
Tam olur bence.
Tamam.
Elif Sinem kolye yapmaya karar verdi. Şöyle nasıl oldu? Bence çok güzel ilerliyor.
Arkadaşlar ben nasıl yapsam?
Şunlardan ekledi de Elif Sinem.
Arkadaşlar ben şununla
Elif karar veremedi. Daha ben bilekliği bitirdim.
yapacağım.
Bir tane daha mor ver bakayım.
Bununla yapacağım arkadaşlar.
Göster bakayım. Kabe'yle mi yapacaksın?
Evet, kahveyle ilgili yapacağım.
Şahanesin annem. Bakın arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şahane oldu. Evet. Kenarlara sade boncuklarla ilerleyelim. Elif'in özel parçasından alsak mı acaba?
Hayır.
Neden?
O benim özel parçam.
Şuna geçtim. Şöyle ilerliyoruz. Elif nasıl oldu anne?
Okuyacağım. Bence güzel oldu. Ama biraz daha süsle.
Biraz daha mı süsleyeyim? Arkadaşlar ben buna başka hangi renk eklesem güzel olur? Şu pembelerden Z harfi koyacağım bir tarafına da ne tarafına koysam?
Bence Z harfini koy.
Şöyle yaptım Elif. Bu bozdu biraz ama.
Nasıl? Bakın.
Hii, çok güzel oldu annem.
Şimdi daha devam edeceğim ama daha güzel.
Şimdi ben karar veremiyorum.
Arkadaşlar kahve için özel parçamı kullanıyorum. Bu renkler.
Göster bakalım.
Sade ve şık.
Ay Elif'in şeyi bunlar değil mi? Mat boncukları.
Evet, bence olur mu?
Olur annem, neden olmasın?
Yok ben olmadı.
Ben buna karar veremedim hala. Pembe boncukla kaldı.
Arkadaşlar kahve çiçek olduğu için çiçekle kaplayacağım.
Mor bir şey ekleyeceğim. Mor bir şey ekleyeceğim. Mor mat boncuk buldum.
Anne şu renkten başka var mı?
Bilmiyorum ki annem, sarı renk aşağıda var, en altta var.
Anne.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Ay, iki taraftan takıyorum. Bayağı uğraştırıyor beni bu. Elif bak. Biraz daha sade boncuklar takıp gelelim.
Ben bir. Arkadaşlar kahve çiçek olduğu için.
Evet, Kabe'ye sarı çiçekler takıyor fındığım beni.
Sarı değil, turuncu.
Turuncu mu? Bakayım. Elif Sinem, sen kolye yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ben bileklik yapıyorum. Pembe ve mor ilerliyoruz. Elif Sinem böyle yaptı.
Ve arkadaşlar kalp koyacağım.
Bayağı ağırbaşlı bir kolye oldu.
Bakın.
Seni ben yerim. Böyle seyrediyorum ben.
Benim.
Ben böyle bir manzaradayım şu an. Ben böyle <laughs> dişlerini sıkıyor, dilini çıkarıyor, dudağını ısırıyor. Elif'in bozulduğu bilekliği tekrar yaptım.
Arkadaşlar ben burnumu çeken tek hastayım.
Birazcık grip oldu, birazcık soğuk aldı Elif. Kayseri çünkü Antalya'dan çok soğuk. Değil mi Elif?
Evet, boğazıma.
Ver bakayım şu kelpeten midir, pense midir, nedir? Arkadaşlar Elif Sinem yapamamış. Bakar mısınız? Açık duruyor. Şimdi şöyle sıkalım. Bizim canımız sıkıldı, dedik ki hadi video çekelim. Değil mi Elif?
Evet, ben bunlarla uğraşıyordum. Annem de dedi ki gel hadi Elif Sinem TV'ye bir video çek.
Masa başı videosu.
Ben de dedim ki hayır tamam dedim.
Neden olmasın?
Sonra geldik çektik.
Sıkıştırıyorum ve son nokta.
Anne. Anne şunu bir
Elif Sinem son nokta.
şunu yapsana.
Sıktım. İşte şimdi bunu takacağız. Şurayı keselim. Elif makasın var mı? Verir misin? Makasımız bile süslü. Fil şeklinde.
Arkadaşlar ben şey yapayım böyle.
Şimdi takıyorum bilekliği. Gel bakalım Elif. Temsili Zeynep. Gel. Taktım. Bilekliğimiz hazır.
Anne ben buna ne yapabilirim?
Hem de esnek. Tak bakalım. Evet arkadaşlar, bilekliği bu şekil yaptım.
Anne çıkar.
Çıkaralım. Böyle de takıp çıkarabilirsin Zeynep.
Anne. Anne.
Buradan da takıp çıkarabilirsin.
Anne bir şey diyeceğim. Bununla bir şey yapayım ama takabileceğim. Nasıl, ne yapayım sence?
Hayal gücünü kullan. Kanalımıza.
Anne hayır bilmesin. Ben şimdi tel getireyim böyle küçük küçük kesip şeyler takalım, boncuklar böyle sallansın.
Annem şunun ucuna tak sallansın.
O zaman yapıp geleyim mi?
Arkadaşlar sıkılmasın. Hadi kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Kolyen nerede?
Hoşça kalın.
Göster anneciğim. İşte bunları yaptık. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.